Şiddetin, tacizin, tecavüzün olmadığı bir yaşam, eşit ve özgür bir dünya, ancak bu topraklarda yaşayan Alevi, Sünni, Kürt, Türk ve ulus ve inançlarındaki kadınların birlikte mücadeleleriyle mümkündür. Bu bilinçle ve inançla kadınların birlik, dayanışma mücadele gününü selamlıyoruz. sekiz Mart, dünya kadınlarının taleplerini birlikte daha gür haykırdıkları, kendilerini toplumda eşit bir birey olarak yok sayan çağ dışı zihniyetlere karşı çıktığı, kadını sömüren, aşağılayan, yok sayan sistem ve zihniyetlere karşı omuz omuza mücadele verdiği bir gündür. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınları Günü, yüz yirmi dokuz kadının haklarını talep ederken yanarak can vermeleri sonucunda kadın hakları meşalesini yaktığı günün yıl dönümüdür. Kadınların kadın hakları için verdikleri mücadeleyi ve başarılarını kutladıkları gündür. Kadınların yaşamlarının her alanda karşılaştıkları eşitsizliğe, haksızlığa ve şiddete karşı el ele hep birlikte dur dedikleri gündür. Bizler sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nün kadınların eşitlik, bağımsızlık, özgürlük, politik ve ekonomik haksızlıklarının giderilmesi, cinsiyet ayrımcılığının sona erdirilmesi, kadınlara da uygulanan her türlü şiddetin önlenmesi, saygın yaşam ve insan onuruna yaraşır çalışma koşullarının sağlanması yolunda verdikleri mücadelenin simgesi olduğuna inanıyoruz. Kadına yönelik erkek şiddeti ve kadın cinayetleri insanlık suçudur.
Bu nedenle A K P iktidarının feshettiği İstanbul Sözleşmesi'nin yeniden yasal olarak kabul edilmesini ve sözleşme şartlarının etkin şekilde uygulanmasını talep ediyoruz. Siyasette, çalışma hayatında nice zorluklarla elde ettiği haklarının mücadelesini vererek korumaya çalışan, günün anlamını anlayan, gerçekten mücadele eden kadınlara selam olsun. Yaşasın kadın dayanışması. Yaşasın hakların örgütlü mücadelesi. Yaşasın sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınları Günü. Yeniden hepinize hep birlikte burada, burada olduğunuz için teşekkür ediyorum. Bu gerçekten mutlu bir gün oldu bizim için. Ee, şimdi Ses'ten arkadaşımız e, bir duyuru yapacak.
Biz Bergamalı kadınlar olarak sekiz Mart Salı günü özgürlük ve eşitlik için yürüyeceğiz Bergama'da. Akşam on yedi otuzda meşalelerimizle B K M önünde buluşup Cumhuriyet Meydanı'na doğru yürüyeceğiz. Hepinizi orada görmeyi bekliyoruz. Tüm haklarımızı, taleplerimizi oradan haykıracağız. Kespli kadınların bu çağrısını size iletmek istedim. Afiyet olsun.
Altı Kemaller aramızda. Ee, kahvaltıdan sonra kadın buluşmaları, kadın hakları ve kadına şiddetle ilgili e, kısa bir e, paneli var. Onlara da bekleyelim diyorum. Hepinizi davet ediyoruz bu arada. Ee, sizlere kadın hakları ve kadına şiddetle ilgili bir sunumda bulunacak. Kendileri aramızda, teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Herkese merhabalar. Beni tanımayanlar için kendimi tanıtmak istiyorum. İsmim Avukat Olgu Altuğ Kemaller. Yaklaşık yirmi yıldan bu yana Bergama'da serbest avukatlık yapıyorum. Hepimizin pek çok kimlikleri var elbette, pek çok sıfatlarımız var. Ben bugün karşınızda sadece avukat kimliğimle bulunuyorum. Bir süreden beri e, bir çalışma içerisindeyiz. Bu çalışmaya kadın buluşmaları adını verdik ve bu buluşmalarda kadına şiddet ve kadın hakları konuşuyoruz. Peki neden bunu yapmaya karar verdik? Bundan bahsedelim birazcık da. Ee, benim hayatıma gerçekten bu anlamda aksiyon almama sebep olan bir cümle var. O da Türkan Saylan'ın eğitimde her kadının bu cumhuriyete bir borcu var cümlesi. Buradan hareketle daha faydalı olabilmek adına hepimizin elini taşın altına koyması gerektiğine inanıyorum. Bu sebeple de öncelikle kadın muhtarlarımızdan başlayarak kadın e, arkadaşlarımıza kadın haklarını anlattık. Bugün de Aynur Hanım'ın davetiyle burada sizlerle birazcık kadın haklarını konuşmak istiyoruz. Kadına şiddet dediğimizde öncelikle kadının kadın olması sebebiyle maruz kaldığı şiddetten bahsediyoruz. Aile içi şiddet ise aynı aile içerisinde, aynı evde yaşamasa bile kişi ve çocuklarının maruz kaldığı şiddet ifade ediliyor. Yapmış olduğum sunumlarda şunu soruyorum, şiddete maruz kalan kimse var mı aranızda diyorum. Ee, birkaç kişi el kaldırıyor belki. Siz de şu an bu iş muhasebenizi yapın lütfen. Fakat şiddetin sadece fiziksel bir şiddet olmadığını, psikolojik şiddet, manevi şiddet gibi türleri olduğunu, ısrarlı takibin bir şiddet türü olduğunu anlattığımda ve tekrar sorduğumda pek çok kişinin şiddet mağduru olmuş olduğunu öğreniyoruz. Şiddete maruz kalan kadınlarımız eğer haklarını bilirlerse gerçekten yalnız değiller. Çünkü yasalarımız bir koruma kararı verebiliyor ve bu koruma kararı uyarınca şiddeti uygulayan kişi bir uzaklaştırma kararı alıyor. Bunun dışında kadınlarımız eğer talep ederlerse kadın konuk evlerinde barınma imkanına sahip olabiliyorlar. Tüm bu haklarını kullanırken hep şu soru akla geliyor. Peki bu işin maddi boyutu ne olacak? Evet, böyle bir kadın sığınma evine yerleştirirseniz yine nafaka yardımı alabiliyorsunuz. Boşanma davası açmasanız bile yine de ayrı yaşadığınız eşiniz tarafından nafakayla e, yükümlü kılınabiliyorsunuz. Yani maddi olarak da yalnız olmadığınızı bilmeniz çok büyük önem arz ediyor. Eğer maddi anlamda bir güce sahip değilseniz barolarımız sizlere hukuki olarak ücretsiz avukatlık yardımı sağlıyor.
Ailenin korunması hakkında bir kanunumuz var bizim. Bu kanun iki bin on iki yılında kabul edildi ve her türlü e, şiddete uğrayan ve uğrama ihtimali olan kadınları koruyan düzenlemeler içeriyor. E, bu düzenlemeler çerçevesinde şiddet uygulayan kişi ilk etapta en fazla altı ay kadar uzaklaştırma kararı alıyor ve dilerse bu süre uzatılabiliyor. Bunun için illa fiziksel bir şiddete uğramak gerekmiyor. Psikolojik şiddette bu şekilde bir korunma hakkı kadınlara sağlıyor. Barınma için e, yer ihtiyacınız giderilebiliyor ve on iki yaşa kadar erkek çocuklarınız da dahil olmak üzere bu barınma imkanından birlikte faydalanabiliyorsunuz. Bu süre zarfında yine şiddet uygulayan kişinin size ve çocuklarınıza ulaşması da engelleniyor. Peki bu şiddeti nasıl ispatlayacağız? Kimler şikayetçi olacak ve masraflı, ücretli bir yol mu? Bunu konuşmak lazım. Bu şiddeti evet ispatlamak zorunda değiliz. E, ifademiz doğrultusunda bu kararı elde edebiliyoruz. Aynı evde yaşama zorunluluğumuz yok. Dışarıdaki herhangi bir kişi tarafından rahatsız edilmek, eski eş, eski nişanlı veya bizi ısrarla takip eden herhangi bir şahısla ilgili olarak da bu kararı alabiliyoruz. Şiddete maruz kalan kadınlar ve onlarla birlikte yaşayan aile bireyleri ve çocukları da bu haktan faydalanabiliyorlar. Başvuru mağdurların kendisi tarafından gerçekleştirilebileceği gibi komşular veya buna tanıklık eden kişiler tarafından da yapılabiliyor. Ücretsiz bir yol, bunu unutmamak gerekiyor ve bu kurala uyulup uyulmaması denetleniyor ve uyulmaması halinde de bir hapis cezasıyla cezalandırılıyor. Peki e, bu kanun dışında neler suç? Aslında her türlü yaralama, eziyet, zorla alıkoyma, pek çok konu ceza kanunumuzda düzenlenmiş durumda. Yine medeni kanun böyle bir şiddete maruz kaldığı, kaldığı anda kadınlara boşanma imkanı da tanıyor. Bu boşanma davası esnasında yine adli yardımdan yararlanabiliyorsunuz, ücretsiz avukatlık hizmetinden faydalanabiliyorsunuz. Ve yine hiç unutmamak gerekiyor, nafaka hakkını elde edebiliyorsunuz. Peki o zaman şu soruyu sormak gerekiyor. Bizler neden ölüyoruz, neden öldürülüyoruz? Şubat ayı içerisinde, yani geçtiğimiz ay tam yirmi üç kadın Kadın cinayetine kurban giderek öldü ve yirmi bir kadın da şüpheli bir şekilde öldü. Bunların da pek tabii bir kadın cinayetine kurban gittiğini tahmin etmek zor değil. O halde yasalar böyleyken neden biz bu kadar çok ölüyoruz? Birincisi haklarımızı bilmiyoruz. İkincisi de bu kuralların ve yasaların uygulanması birazcık da e, bir devlet politikası ve hükümet politikası olarak uygulanmak zorunda. Biz bugün hala neyi tartışıyoruz? İstanbul Sözleşmesi'nden çıkmayı tartışıyoruz. Evet, işte İstanbul Sözleşmesi bunun için önem arz ediyor. Çünkü bu mevcut hükümetin bu konudaki bakış açısını göstermesi açısından önemli. Eğer bu sözleşmeden çıkmamış olsaydık yasalarımızı daha etkin bir şekilde uygulayacak, haklarımızın ne olduğunu bilecek ve bunları koruyacak durumda olacaktık. Onun için bu bir başlangıç. Pek çok mahallede dilimiz döndüğünce kadınlarla bu konuları konuşmak, haklarımızı bilmek, öğrenmek ve öğretmek istiyoruz. Ee, her türlü desteğe hazır ve açık olduğumu ifade etmek istiyorum ve burada Aynur Hanım'a başta olmak üzere bu hakkı tanıdıkları için e, teşekkür ediyorum. Hepinize sağ olun.
Dikili'den Emek Platformu'ndan arkadaşlarımız aramızda. Hepsine teşekkür ediyoruz geldikleri için. Ee, şimdi bir duyurusu olacak sizlere arkadaşımızın.
Erkek ve devlet şiddetine, krize, yoksulluğa karşı yaşasın sekiz Mart demek için sekiz Mart Salı günü Dikili'de Atatürk e, Bülent Ecevit Meydanı'ndan Atatürk Meydanı'na yürüyüş yapacağız. Hepinizi bu mitinge davet ediyoruz. Yaşasın kadın dayanışması, kadınlar birlikte güçlü, yaşasın sekiz Mart mücadelemiz.